Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz ve ben bugün yine bir vlog çekmek istiyorum. Ee, umarım vlogun sonuna kadar getirebilirim. Ee, şu an feribottayız. Ee, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki ben Bursa'da oturuyorum. Ee, yakın zamanda da motor almıştı eşim. Şimdi motorla gidiyoruz. yedide evden çıktık. Ee, işte Yalova Pendik feribotuna binecektik. Ama oradakini kaçırdığımız için Eskihisar feribotuna geldik şimdi. Saat şu an dokuz oldu. Öyle benim ailem İstanbul'da yaşadığı için onların yanına gidiyoruz şu anda. Ee, umarım bugün güzel bir vlog olur. Sonunda İstanbul'a geldik ee, ama yolculuğumuz bayağı bir zahmetli geçti. Çünkü e, feribottan indikten sonra yolu kaybettik maalesef. Normalde feribotla e, evin arası, ben Anadolu yakasında oturuyorum. Yani annemler Anadolu yakasında oturuyor. E, evin arabası, arası on beş yirmi dakika falan sürüyor arabayla, işte bir araçla. Ama biz iki saatte falan ancak eve geldik. Çünkü e, tamamen yanlış bir yola girdiğimiz için e, az kalsın yani Avrupa yakasına kadar geçecektik. Ve yanlış yola girdiğimiz için de e, iyice kafamız karıştı. Yolu bulamadık uzunca bir süre. E, havada çok rüzgarlı bugün, aşırı rüzgarlı. Aslında yağmur bile yağabilir belki. E, rüzgar da birazcık etkiledi. Ben çok zorlandım açıkçası bu yolculuktan. E, daha önceki senelerde de gelmiştik ama hiç böyle olmamıştı. Bu sefer aşırı bir rüzgar vardı. E, annemler de kahvaltıyı hazırlamışlar. Bizi bekliyorlardı. Biz de kahvaltı yapmamıştık. Acıkmıştık bayağı bir. Hani erken geliriz beraber yaparız diye. Neyse sonunda biz on biri geçmişti eve geldiğimizde. Artık öğlen olmuştu yani. Direkt kahvaltı sofrasına oturduk. Kahvaltı yaptık falan. O, e, ancak ben elime, e, kamerayı alabildim. Ancak çekebildim. Bugün buradayız ama akşam geri dönmeyi düşünüyoruz. Şimdilik böyle. Orada da kardeşim oturuyor. Şu an bana bakıyor. Ablam ne yapıyor diye. Gelmek ister misin? <laughs> Bayağı beni garipsiyor şu an. <laughs> Yakışıklıdır kendisi. <laughs> Bu arada ben gece hiç güzel uyuyamadım maalesef. Yani resmen saat üçe kadar falan hiç uyuyamadım. Şu an annem geldi. Anne vallahi seni YouTube'a koyarım ona göre. Giyeceğim kıyafetlerim başkaydı ama sabah böyle çok uyku sersemi olduğum için falan işte o giyeceğim şeyleri bir türlü bulamadım yani. Küçücük dolabın içinde bulamadım. Elime bir de geç kalmıştık zaten feribota. Çok acele ediyorduk. O yüzden elime ne geçtiyse giydim. En rahat edeceğim şekilde şöyle bu pantolonumu giydim. En rahat hangisiyle rahat edersem onları giymeye çalıştım. Yanıma bir tane de yedek tişört aldım ne olur ne olmaz diye. Anne sen misin? Heh. Öyle çabucak geldik. Hatta böyle makyajımın makyaj yapacaktım yani. Düzgün bir makyaj, saçımı maşa falan yapacaktım. Akşamdan planım öyleydi. Ama hiçbirini yapamadım. Makyaj çok hafif yaptım. E, ruj zaten sür, sürmeden çıkmıştım. Şimdi birazcık sürdüm. Öyle şimdilik evdeyiz, oturuyoruz. Zaten hiç dışarı çıkmak istemiyorum. Bugün böyle geçeceğiz. Zaten akşamüstü de gideceğimiz için ailemle böyle oturacağız, sohbet edeceğiz. Yani çok, inşallah vlog çok uzun olmaz diyorum ve hemen burada kısa kesiyorum. Kapatıyorum şimdi. Da mı acaba? <laughs> Annem yine bir şeyler örmüş. Ee, yani normalde örgüler böyle dikkatimi çekmez. Hatta bunlar yelek. Bunlar hiç dikkatimi çekmez ama dikkatimi çeken tek şey bunun pembe oluşu. Dedim bu pembe pembe güzel bir pembe çünkü. Ne böyle dedim, baktım yelek örmüş. Bunu da böyle krem rengi örmüş. Ee, ben bunları çekeceğim dedim. Şimdi hemen <laughs> diğer örgülerini de getirmiş. Onları da göstereyim bari. <laughs> Buraya getir anne. Burada daha güzel görünür. İşte bu da annemin yeleği. Anne bunları neden örüyorsun? Hı?
Nasıl neden?
Neden örüyorsun işte?
Böyle yelek olacak işte. Allah Allah.
Örgücü teyze. <laughs> Ha, bu daha bitmemiş yelek. Şöyle olacak.
Bak bu hal olacak işte.
Evet, böyle bir yelek olacak. Arkası örülüyor işte.
Neden çekiyorsun şu anda, çok utanıyorum.
Şu an böyle sırf genç kızlara hava atabilmek adına. <laughs> E, kardeşim aldığımız kitabı göstermek istedim sizlere. E, aranızda okuyan varsa aşağıya yorum bırakırsınız, e, mutlu olurum. E, biz daha önce hiç bu kitabı yani görmemiştik. Hani ben hiç kimseden duymamıştım. Kitapçıda gördük. Hoşumuza gitti. Arka taraftakini yani içeriğini birazcık okuduk. Kardeşim de e, seveceğini düşündüğü için aldı. O okuduktan sonra ben de okuyacağım. Güzel de bir ayıraç aldık ona. Böyle burada canım aşırı sıkılıyor yazıyor. Şimdi biz mangal yapıyoruz. Ee, oturuyoruz yukarıda. Kardeşim de yanımda. Görünmek ister misin artık?
Hayır.
Ta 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 tam. İşte bu benim ikizim. Aramızda dokuz yaş var ama ikizim yani bence. Bence bana çok benziyor. Evet. Huyu da çok benziyor. Böyle. Benim sevdiğim şeylerin hepsini seviyor. Sonra böyle müzikler dinliyor kendisi. <laughs> En sevdiği tarz bu tarzlar.
Neden?
Yağmur yağdı maalesef. Çünkü İstanbul'a geldiğim zaman plan yapıyorum. İşte oraya gideceğim, buraya gideceğim planları yapıyorum. Ve <laughs> hep yağmur yağıyor. Şu an ben böyle e, konuştuğum için de annem bana bakıyor. Bu kız ne yapıyor diye. Ve hiç konuşmadan duruyor. Videoyu kapattığım zaman konuşuyor. Hala bakıyor.
Kapatma sen.
Hala bakışıyor. <laughs> Seni çekiyor. Babam olayın farkında olmadığı için de konuşuyor. <laughs> Evet, o da şu an gülümsüyor. Güzel bir gün daha bitti maalesef ama çok güzel bir gün geçirdik bugün. Ee, şu an saat on, tahminen on, tam bakmadım ama evden çıktığımızda e, dokuzu geçmişti saat. Şu an yine feribottayız. Ee, bugün de çok güzel bir gün geçirdim ben ailemle. Ee, uzun zamandır hep birlikte olamıyorduk çünkü e, ya kardeşlerimden birinin işi oluyordu, ya babamın işi oluyordu, ya eşimin işi oluyordu. Sürekli e, birimizden biri evde olmuyordu ama bu sefer hepimiz toplandık ve gerçekten uzun zamandır hani hepimiz toplanmamıştık. Güzel bir zaman geçirdik. Mangal yaptık, e, közde mısır yaptık, böyle çay içtik, meyve yedik. Yani bayağı bir sohbet ettik, <laughs> güldük, eğlendik. Harika bir gün geçirdim ben. Yani çok güzel bir gündü benim için. <laughs> Vlogun hepsini çekemedim tabii ki. Onlara zaman ayırmak istedim. Ee, umarım videomu siz de beğenmişsinizdir. Ee, şu an e, şeydeyiz. Eskihisar'dan herhalde bindik biz. Yanılmıyorsam feribota. Ee, Bursa'ya doğru gidiyoruz. Birazcık yollarda çekebilirsem çekeceğim. Bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da lütfen abone olun. Ee, bizimle böyle gezmeye siz de seviyorsanız e, beni takip etmeye devam edin. Instagram adresimi, Facebook adresimi, Snapchat'ımı hepsini aşağıya yazıyorum zaten. Ee, şimdilik hoşça kalın.